Mersin'in Kız Kalesi ilçesi adını bu kaleden alıyor. Zaten kale kıyıya en yakın noktası 600 metre civarında. Şimdi biz buradan nasıl geçeceğiz lan? Burası çukur. Oradan dönmemiz lazım. Yo. Buraya nasıl çıkarız? Burada yol yok zaten. Evet. Şuradan şuraya zıplayabilir miyim? Zıplarım da çanta var şimdi, zıplayamam. Şöyle döneyim ben. Diğer taraftan döneyim aynen. Komple. Bak şu yolu döneceğiz komple. Böyle döneceğim. Sonra buraya çıkacağım. Abi uçuyorlar ya. Allah uçuyorlar ya. Bunlar da bak görüyor musun? Uçurtuyor. Uçanlar ve uçurtanlar. Ve gezginler. Sen eğer arkadaşlarının yanına gelip gideceksen bak şuraya.
Yok.
Ben sana yardım edebilirim.
Yok ya.
Tamam. Elinden tutarım götürürüm seni yani. Sıkıntı yok. Canın sıkılmasın burada.
İnşallah.
İnerken de yardımcı olurum.
Ya ayağım falan.
Öyle mi diyorsun? Peki o zaman. Kalenin zirvesine çıkıyoruz şu anda. Of, bura çok iyi. Muhteşem ya. Bodoslama! Ama abi tehlikeli ya. İnsan şuraya bir şey koyar yani. Demir falan bir şey koyar. Millet düşer buradan ya. Biraz yaklaşalım. Çok iyi. Evet, Kız Kalesi'nin en zirvesindeyiz. Abla sen nereden geldin?
Ben İskenderun'dan.
Ablam İskenderun'dan gelmiş, ben de Elazığ'dan geldim. Şu an Mersin Kız Kalesi'ndeyiz.
Evet, çok güzel, müthiş burası.
Selamlar herkese.
Harika bir şey.
Muhteşem, harika. Abla sen teknede bir zılgıt yapıyordun. Bir daha yapar mısın ya?
<laughs> Zılgıt mı yapayım?
Aynen, güzel olur.
<laughs>
İşte bu. Eyvallah abla, sağ olasın. Bayrağın oraya doğru gideceğim. Gidiyoruz abi.